Yanda verilen kareli zeminde bazı şehir ve mola yerleri verilmiştir. Bu şehir ve mola yerlerinin konumları koordinat sistemi üzerinde noktalar ile ifade edilebilmektedir. Ardışık iki şehir arası yollar doğrusal olup mola yerleri iki şehrin tam ortasında bulunmaktadır. Örneğin birinci şehir ile ikinci şehir arasındaki mola yeri görseldeki gibidir. Bir araç mola vererek sırasıyla birinci, ikinci ve üçüncü şehirlere uğrayıp dördüncü şehre ulaşmıştır. Birinci şehir koordinat sistemi üzerinde eksi 8'e eksi 6 noktasında bulunduğuna göre dördüncü şehrin konumu aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. Şimdi birinci şehir ve ikinci şehir verilmiş ve mola yeri de tam orta noktasında. Biz de ikinci şehirle ikinci mola yerine bakarak üçüncü şehrin yerini bulmaya çalışalım. Baktığımızda buradaki oran 2'ye 3'lük bir oran olduğu için yine aynı şekilde 2'ye 3'lük olacak şekilde bu doğruyu uzatırsak üçüncü şehri de şu kısım olarak bulmuş olacağız. Aynı mantıkla giderek dördüncü şehri bulmaya çalışalım. Yine üçüncü şehir ve üçüncü mola yerine baktığımızda tam ortada kaldığı için dördüncü şehri de şu nokta olarak söylemiş olalım. Şimdi dördüncü şehrin bulunduğu kısım bulundu ve bu noktanın da koordinat eksenindeki yerini bulmaya çalışacağız. Birinci şehir bize eksi 8'e eksi 6 olarak verilmiş. Şimdi öncelikle koordinat sisteminin orijin noktasının nereye geldiğini bularak başlayalım. Eksi 8'e eksi 6 veriliyorsa buradaki eksi 8'i mutlak değer içinde yani 8 olarak, eksi 6'yı da yine mutlak değer içerisinde 6 olarak düşünürsek burada x yerine yani x 8 birim sağ tarafa, y de 6 birim yukarı kısma çıkacak demek. Yani buradaki işaretlerin ikisinin de pozitif olması x açısından sağ kısma, y açısından da yukarı kısma doğru hareket edilecek anlamına gelecek. Yani o zaman x ekseninde 8 birim ilerletirsek 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 birim ilerlettik. Şimdi y ekseninde de 6 birim yukarı doğru ilerletelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 birimde yukarı ilerlettik ve orijin noktasını bu kısım olarak belirledik. Şimdi orijin noktasına göre dördüncü şehrin konumunu yazmaya çalışalım. Baktığımız zaman orijin noktasıyla dördüncü şehre 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim sağ tarafta yani x 6 olacak. 1, 2, 2 birim de alt kısımda y, y de eksi 2 olacaktır. O zaman dördüncü şehrin konumunu 6'ya eksi 2 noktası olarak bulmuş olacağız. Doğru cevap C seçeneği olacaktır.